Evet, 28 Eylül Çarşamba, bir Akdeniz sabahı, bir Side sabahı. Denizimiz çok güzel, çok sakin. Güneş yeni yeni tepeye çıkıyor. İnsanlar artık daha erken hayata başlıyorlar. Daha canlı başlıyorlar. Bugünlerin kıymetini yaşamak istiyorlar. Evet, güneşli bir gün. Muhtemelen güneşli olacak. Evet, karşı alan Side arkadaşlar. Sabah yürüyüşünü, sabah sporunu yapan birçok misafirimiz var. Sabah rutini böyle. Hepinize iyi günler.